Merhabalar. Edebiyatın Aynaları takımında Yazarları Görerek Öğreniyorum projesinin proje özeti. Projenin amacı özellikle ortaokul ve lise öğrencilerinin Türk yazarları öğrenmesini kolay ve eğlenceli hale getirmektir. Bunun için yazarların portrelerinin çizildiği oyun kartları örneklerde de gördüğünüz üzere kartları üzerine onların eserlerini ve sözlerini bir arada veren yazılar yazıldı. Bu oyun kartları matbaada basılıp öğrencilerle oynanarak denendi. Yorumları alındı ve değerlendirildi. Ön test ve son test sonuçlarına bakılarak eksikleri giderilmeye çalışıldı. Bu oyun kartlarının dijital bir uygulamaya dökülerek App Inventor üzerinden app uygulaması yapılması hedeflenmektedir. Bu uygulama sayesinde daha fazla öğrenci, daha etkili, kısa ve eğlenceli şekilde Türk edebiyat yazarlarının öğrenmesine yardım edilecektir. Yazarların oyun kartlarına çizilmiş olan resimlerini, kenarlarına yazılmış olan söz ve eserleriyle hatırlanılmasını ve öğrencilerin öğrenmesini kolaylaştırmak amacıyla bu oyunu hazırladık.